Merhabalar. Maraşlı beşinci bölümde olacakları incelediğimiz yeni videomuza hoş geldiniz. A T V'nin yeni bomba dizisi Maraşlı tüm aksiyonuyla devam ediyor. Celal'in yani namı diğer Maraşlı'nın Mahur'u koruma çabalarının sonuna kadar sürdüğünü görüyoruz. Geçen bölümden itibaren Mahur artık ailesinden birinin kendini öldürmeye çalıştığını kesin olarak kabul etmiş durumda. Fakat bu kişi kim? Bildiğiniz gibi ailenin neredeyse her üyesinin farklı farklı problemleri var ve herkese de bir bahane bulup Mahur'u öldürmek isteyen kişi bu diyebiliriz. Ama en çok göze çarpan üç kişi var arkadaşlar. Bunlar İlhan, İlhan'ın karısı Dilşat ve büyük abileri Necati. Aslında Necati'nin sarhoşluğun ve yaptığı felsefi cümlelerin insanların kendisini ciddiye aldırmamasının bir maske olduğunu düşünebiliriz. Ancak şirketin şu anki gidişatı ve İlhan'ın dışarıdan para bulma çabaları onun yanlış kişilerle ortaklık yapabileceğini ve bunun sonucunda da edindiği borçları kurtarabilmek için neredeyse ailesinden birinden vazgeçebileceğini gösteriyor olabilir. Aynı zamanda İlhan'ın karısı bu bölümde yanlışlıkla Ozan'ın adını kullandı. Bazen küçük dil sürçmeleri aslında ne gizlendiğinin kanıtıdır. Dilşat'ın sürekli gizli gizli telefonda konuştuğunu ve yanına birisi geldiği zaman karşısındakinin ismini yanlış söyleyip konuyu değiştirip telefonu kapattığını düşünürsek onun da bir şeyler sakladığı apaçık ortada. Yine bu bölümde Mahur'un babasının Ömer'i öldürdüğünü ve hemen ardındansa Sadık'la birlikte gördüklerini öğrendik. Aynı zamanda Celal'in getirdiği resimlerden Mahur'un annemden kaldı dediği anahtarlığı Ömer'in annesine yaptığını görüyoruz hapishanede. Fakat hapishaneden çıktıktan sonra Ömer vuruluyor ve ortağı tarafından kaybediliyor. Hepimiz arabanın patladığı sahneyi ve Aziz Bey'in Necati'yi değil de İlhan'ı kurtarışını merak içinde izledik. Bunun sebebi ise arkadaşlar Necati'nin babasının aslında Aziz Bey olmaması. Evet, yanlış duymadınız. Mahur'un annesi Necati'ye hamileydi Aziz Bey Ömer'i öldürdüğü zaman. İşte o sebeple hiçbir zaman Necati'yi sevmiyor Aziz Bey ve bu şekilde onu ayırt ediyor. En sonunda Celal savaşa öten kişinin Ozan olduğunu tespit etti. Fakat Ozan büyük bir trafik kazası yaptı. Aynı zamanda Maraşlı'nın olduğu tarafa kamyon çarptığı için Maraşlı hastaneye kaldırılacak arkadaşlar. Burada Ozan ölüp yerine başkasının geleceğini düşünmüyorum. Fakat Ozan muhtemelen bu kaza içinde Maraşlı'yı suçlu çıkarmanın bir yolunu bulacak.
Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Hafta içinde yine Maraşlı ile ilgili yeni videolar yayınlamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup yorum ve like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonunu kullanarak da kanalımıza destek verebilirsiniz. Merakta kalmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.